Ben Ali Gültekin. 1974 yılında Malatya'da dünyaya geldim.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Aynı vardan var olmuşuz.
İlk okulu ve ortaokulu, liseyi Mersin'de okudum.
Sen gümüşsün ben saç
İlk 25 yıllık gazeteciyim. İlk gazeteciliğe Milliyet Mersin Büro'da başladım. Ondan sonra çalışmadım, kurum kalmadı. Toroslar Belediyesi Basın Bürosu'nda 3 yılı yakın çalıştım. Mersin Şoförler Odası Başkanlığı'nda, basın bürosunda Fatih Şahin'le birlikte 3 yıl çalıştım. Nazmi Akdağ'la birlikte İmece Gazetesi ve Cumhuriyet Gazetelerinde çalıştım. Ondan sonra bazı sebeplerden ötürü madde bağımlılığına düştüm. Metropol'de dükkanı tuttuk. Savcılığa da beyannamemizi verdik. Demlik dergisini çıkarmak üzere. O dönemde ben işte ailevi sorunlardan ötürü eşimden ayrılma sürecine girmiştim. Ben kalacak yerim de olmadığı için ofiste yatıp kalkıyordum. Home office olarak kullanıyordum. Dışarıda genç çocuklar lise 1, lise 2 yani 16-17 yaş diyelim yaş grubu genç çocuklar kızlı erkekli madde kullanıyorlardı. Tabii ben bunun önce farkında değildim. Geldi benden çakmak istiyorlardı. Ya ben de merak ettim. Bunlar ne yapıyor? Gittim baktım madde kullanıyorlar. İşte ailevi sorunlar da var, sıkıntı da var. Dedim abi sen de bir dene muhabbeti oldu. Dedim bir de ben deneyeyim. Çocuklar dedim ki ya dışarıda içeceğinize ben kendim buyur ettim. İşte eşekliğin daniskası derler ya, kendi elinden kendini insan anca bu şekilde bataklığa sürükleyebilir. Çocuklarla birlikte başladık eroin. Çocuklar bulup getiriyordu. Ben eroini bilmem, tanımam, etmem. Çocuklar getiriyordu sürekli. Getirince bir sıkıntı olmuyordu. Ben de alıştığımın farkında değildim. Değil mi ya? Bir kereden bir şey olmaz. Ne olacak? İçip bayılıyorsun, içip bayılıyorsun. Hoş geldi o anki beynimle sistem de hoşuma gidiyordu. Sonra çocukların ayağı kesildi. Ben madde bulamayınca bu sefer krize girdim. Krize girince madde bulacak yer yok. Çocuklar da gelmiyor. Bu sefer kendim madde bulmak için arayışa geçtim. Çünkü kullanmam lazım. Ofisteki malzemeleri sattım. Çünkü para lazım. Her gün madde almak için paraya ihtiyaç duyuyorsun. Çevreyi kullanmaya başladım. Çevremdeki insanlardan para istemeye başladım. Ya tabii bir insandan kaç defa alabilirsin?
Yani bir insandan kaç defa para isteyebilirsin? Bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu. Artık çevremde kimse kalmadı. Yani uçan kuşa borcum vardı derler ya laf. Lafın tam gediği o. Artık para bulamaz hale gelince tuttum ofisteki malzemeleri satmaya başladım. Malzemeleri de sattım. Artık o da kalmadı bir şey. Sonra gençler isterse artık tanışmış olmuştuk. Gençlere durumu anlatınca çocuklar da abi sana gel bir şey yapalım. Bir para bulmanın yolunu gösterelim. Nasıl olacak dedim. Dedi abi biz çöp topluyoruz. Gel seni çöp topladığımız adamla tanıştıralım. Sana bir tane çekçek versin. Sen de git topla. Şimdi madde kullanan insan madde için her şeyi yapar. Yani o anda ne karakterin kalıyor, ne kişiliğin, ne onurun, ne şerefin. Yani neredeyse insanın namusu bile kalmıyor. Evliysen namusu da kalmıyor. Yani evliyken derken kadınsa namusu da kalmıyor. Madde için namusunu da satıyor. Ben önce çekçeyi aldım. Gittim. Tabii ilk etapta utanıyor insan. Yani yıllarca gazetecilik yapmışsın. Ne yaptım? Kafama bir şey geçirdim. Yüzümü maskeyle kapattım. Sanki veremliymişim gibi. İlk etapta bu şekilde çöp toplamaya başladım. Tabii zamanla insan alışıyor. Çünkü sürekli madde alıyorsun. Başka çaren kalmıyor. Sürekli madde al ve madde almaya başladım. Madde almaya başlayınca dükkan da elden gitti. Artık insanlar da beni dükkana da sokmaz oldular. Dükkan kirasını da ödeyemiyordum zaten. Bu sefer sokakta kalmaya başladım. Artık iyice kendimden nefret etmiştim. Çocuğum bile beni artık istemez hale gelmişti. Çünkü sürekli madde kullan, sürekli madde kullan. Kimseyi de çevremi bırakmadım. Lanet olsun bu hayata. Bu hayattan bu adamı kurtarayım dedim. Yani kendi kendimden o kırmızı şapkalı adamdan kurtulmak istedim. Kendime yüksek miktarda uyuşturucu maddeyi zerk ettim. Ve ardından beyin kanaması geçirmişim. Geldi beni bulduklarında zaten ben yarı ölü bir şekilde Mersin Üniversitesi, kusura bakmayın beyin kanaması geçirdiğim için bazen takıntılar oluyor. Çünkü daha beyin yeni yeni kendini toparlamaya, yenilemeye başlıyor. 15 yıl boyunca damardan eroin ala ala süre içerisinde dişlerim kırıldı. Çünkü vücudu çürütüyor. Aynı zamanda hepatit C'de kapmış durumdayım. Maddenin vermiş olduğu bayağı zararlar var. Yani evde beni buluyorlar ve Mersin Üniversitesi'nin hastanesine kaldırıyorlar.
Tabii geç kalınmış. <clears throat> Artık yapılacak bir şey yok. Beyin kanaması geçirmişim. Sol taraf tutmuyor. Tahrip olmuş. Ondan sonra ardından bir de vücuttan tekrar madde zarar vermeye başladığı için bir de sağ bacağıma pıhtı atması oluşmuş ve sağ bacağım morarmaya başladı. O zaman tabii hala madde kullanıyorum. Morarmaya başladı. Benim kızım fark etti. Beni hastaneye kaldırdılar ambulansla. Gittiğimde damar tıkanıklığım tespit edildi. Damar tıkanıklığı tespit edilince beni direkt ameliyata aldılar. Ayağımı keseceklerdi neredeyse. Bu şekilde ayağımı kurtarmış olduk ama sol tarafım dediğim gibi %60 engelliyim. Sol tarafımı kaybettim. Onu gördüm. Bana dedi ki bu var, kullanır mısın? Yani o iyilik maksatlı, hani çırılçıplak gezince insanı, çırılçıplak derken yani paramparça gezince hani iyilik olsun diye önerdi. Ben de tamam dedim. Aldım kırmızı kıyafetli, bando kıyafeti. Bu sefer onu giydim üzerime. Ondan yara bandı satıyordum. Satmaya başladım sokaklarda. Tabii kalacak yerim olmadığı için zorunlu olarak sokaklarda kalıyorum. Kızımı da hafta sonları alıyordum. Çocukla beraber sokakta kalmaya başladık. Çünkü annesinin haberi yok. Kız da beni çok sevdiği için annesine de demiyor ki babamdan sokakta kalıyoruz. Annesine diyor ki işte anneannemde kaldık. Efendime söyleyeyim. İşte şurada kaldık, burada otelde kaldık, burada kaldık diye yalan söylüyor. Atatürk Parkı'na gittim. Dedim ki sokakta kalın, yanımda kız var. Şimdi en sağlam yer neresi olur? Trafik Şube Müdürlüğü var Atatürk Parkı'nın içinde Mersin'de. O Trafik Şube Müdürlüğü'nün yanına çektim bisikleti. Kızı da haral diyor işte, haralın içine koydum. Ben de yanına yatıyorum. Şimdi korktum. Kız ufak. Biri alır kucağından gider. Bir de madde kullanıyorum. Zaten madde aldığım zaman tamamen ölüyorsun. Yani hiçbir şey hissetmiyorsun. Seni kesseler, doğrasalar bile farkına varmıyorsun. Ben yine de tedbir olsun diye kızı kendime iple bağlıyordum belimden. Alıp götürmesinler diye. Hatta bir ara polis memurları geldi. Beni kızı o şekilde görünce herhalde farklı bir şey anladılar. Beni ayırdılar. Kızı aldı götürdüler tek başına. Hani onlar iyi niyetli tabii. Soruyorlar bu kim? Kız babam deyince ondan sonra da işte memur gelip ben de konuyu anlayınca benim gazeteci falan olduğumu, yerimizde olmadığını. Adamlar ses de çıkarmadılar. Allah var yani. Eski tarihi Kıbrıs Harbi'nde kullanılmış gemi var. Harp gemisi. Onun içinde geçiriyorduk. Çıkıyorduk harp gemisinin içine, kızı çıkarıyordum. Orada yatıyorduk. Karton seriyordum. O şekilde yaşamaya başladım. Bugün torbacıda madde bekliyoruz. Tabii gruplaşıyoruz ister istemez benim gibi. Madde bekleyen insanlar. Parkta oturuyoruz. 8-10 kişi. Kızlı erkekli. Yanıma bir tane aile geldi. O da benim kızım kadar, yani 4-5 yaşlarında bir kız çocuğu, anne baba elinden tutuşarak geldiler parka. Koca yanımda oturdu banka. Ufak kız çocuğunu kucağına aldı. O tabii anne anne diyor. İşte birazdan annen gelecek, birazdan annen gelecek diyor. Çocuğu oyalıyor. Kadın torbacının yanına gitti. Ve bir süre sonra eroinden döndü. Tabii kadının parası yok. Alacak paraları yok. Yani ben öyle anlatayım, siz anlayın. Yani ne şekilde ödeme yaptığını siz düşünün. Ve o halde adamın yanına geldiler ve maddeyi alıp gittiler. O benim çok zoruma gitmişti. Yani özellikle yani evli barklı insanlar, en son adam Özgür Çocuk Parkı'nda kendine yüksek dozda eroin vurarak intihar etti. Benim kızım, bu Hakan dediğim arkadaşla birlikte anlaşıyorlar kızımla. Kızım geldi bana dedi ki, baba dedi, şimdi o zaman çocukluktan çıkmıştı. Yani o dönemler artık müdahale etmeye başlamıştı bana. Kızıyordu yani, söyleniyordu. Kabul etmiyordu. Geldi bana dedi ki, baba dedi, ben dedi bu kırmızı adamı dedi istemiyorum. Kırmızı şapkalı adamı. Bu adamlar değildi. Ben dedi babamı istiyorum. Kızım dedim, ben babanım. Hayır dedi. Ben bu adamı tanımıyorum. Ben dedi babamı istiyorum. Ya ben ya dedi madde. Ne olursa olsun bu maddeden vazgeçeceksin. Ben de o zaman dedim ki kızım ben vazgeçsem o benden vazgeçmeyecek. Mersin'den gitmem lazım. Çünkü çevrem bura. Bir arkadaşım vardı. Yine benim yaşlarda, yani olgun. O tedavi görüyordu. Bir ilaç var. Bunun ilacı. Madde bağımlılığını bıraktırmak için. O bırakmıştı. Gittim derdimi anlattım. Dedim abi durum böyle böyle. Kızım çok şey yapıyor. Israr ediyor. Hakan da şey yapıyor. Devreye girdi. Bir de bizim Mustafa Esmer Cengiz var. Her sokakta gördüğünde bana abi yapma böyle, etme böyle, gel normale dön, tekrar aramıza dön. Ben o çocuğun bu iyiliklerini hiç unutmam. Tanıdığım insanlar Hiç selam vermezken, gazetecilik yaptığım dönemden Ali Bey diyenler üzerimden atlayıp geçerken Mustafa sağ olsun benden konuşurdu. Bir ihtiyacın var mı diye sorardı. Yani maddiyatı bırak, manevi olarak bana çok destek oldu. Nizamettin Kılıç var. Sağ olsun, Allah razı olsun Nizamettin Bey. O Mersin Hakan'la birlikte Cemiyet Başkanı Kayatepe ya anlatmış durumu. Demiş böyle böyle Ali diye bir arkadaşımız var. Gazeteci, eski gazeteci. Bu halde bu adamı gelin buradan kurtaralım. Biz el birliğiyle bunu bu bataklıktan çıkaralım. Bir evladı var. Hiç olmazsa evladına sahip çıksın. Bir hayat kurtaralım demişler. Sağ olsunlar eve geldiler. Benim tek oda. Tabii oda dediğim yere bakmayın ha. Tuvaleti yok, banyosu yok. Yönetim kuruluyla geldiler. Dediler ne gerekiyorsa biz yapmaya hazırız. Sen yeter ki bu işten vazgeç. Nizamettin Kılıç, Merbader Yönetim Kurulu Başkanı. Mersin yani Maddeyle Mücadele Dernek Başkanı. Sağ olsun o Yenişehir Kaymakamımızla konuşmuş. Yenişehir Kaymakamımız tamam bir ev tutun demiş. Ben demiş aylık kirasını öderim. Allah razı olsun. Yenişehir Kaymakamımız her ay benim evimin kirasını ödüyor. Ben de kızımla birlikte insan gibi yaşayacak bir imkan buldum. İşte şimdi bu gazetede Çukurova Ulus Gazetesi'nin sahibi Ercan Özçelik. Ben de genel yayın yönetmenliğini yapıyorum gazetenin. Şu an iyi kötü burada yaşamaya çalışıyorum. Yani ayakta durmaya çalışıyorum. Hayatımı idame ettirebilmek için ayakta durmaya çalışıyorum şu an için.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım?